Allahümme salli ala seyyidina.
Bir noktayı nazar, Bismi Subhane. Aziz Sıddık kardeşlerim, sizin sebat ve metanetiniz masonların ve münafıkların bütün planlarını akim bırakıyor. Bu ve bunun gibi müteaddit mektuplarda Üstad Hazretleri masonların ve münafıkların planlarından bahsediyor. Masonların ve münafıkların planlarıyla başa çıkmanın yöntemi neymiş? Risale-i Nur'da sebat etmek ve metanet etmek. Şimdi sadakat istenileni yapmak, sebat onu devam ettirmek. Mesela sen dün sadakatliydin ama bugün sadakatin devam ediyor mu? Yarın devam edecek mi? Kabre girene kadar o sebat oluyor. Sebat ediyorsun yani. Sebat ve metanet. Metanet metinden geliyor abi. Evet. Böyle demir gibi durmak yani. Yani Risale-i Nur'un esas ve düsturlarına evet sebat ediyorsak, metanet ediyorsak bütün yapılan masonların planları, evet, münafıkların planları akim kalıyor, boşa çıkıyormuş. Mesela şu anda bizim sosyal medya dediğimiz orada şöyle bir tehlike var. Bu masonlar ve münafıklar her zaman plan yaparlar. Üstad Hazretleri müteaddit perdeler altında sürekli böyle isim değiştirerek, resim değiştirerek, suret değiştirerek adam iş yapar. Ben masonum, münafığım demez yani Önder abi. Şu anda sosyal medyada yaptıkları öyle planlar var ki en zahir planlarından birisi benim gördüğümü söylüyorum. Mesela Risale-i Nur dersi yaptığını söyleyen gruplar var. İsim zikretmeyelim. Bu grupların sürekli derslerine bakalım, çektiği videolara yapalım. Ateizmin anasını ağlattık. Deizmin babasını şöyle yaptık. Bilmem fideizmin, değil mi? Böyle hep mahvettik. Ateizm çöktü, deizm böyle oldu, şöyle oldu. Bunlar farkında olmadan bu masonların ve münafıkların planlarına hizmet ediliyor. Hizmet edilerek yapılıyor yani. Ama farkında ama değil yani. Sürekli algı yaparak, sürekli değil mi? Gündemde tutarak. Normalde ben şimdi soruyorum. Bu gruplar çıkmayana kadar benim alemimde bile yoktu yani. Bu gruplar bu dersleri yapana kadar kimin hatırında deizm vardı, teizm vardı? Var mıydı? Önder soruyorum yani. Yok değil mi? Şimdi Risale-i Nur'un meslek esaslarının değişmezliği var. Şöyle bir esası var Risale-i Nur'un.
Risale-i Nur'un mesleği odur ki, zihinlerde bir iz bırakmamak için sair ulemaya muhalif olarak muarızların şüphelerini zikretmeden öyle bir cevap verir ki daha vehim ve vesveseye yer kalmaz diyor. Mesela Adnan Oktar'ın ismini verelim. Çünkü Risale-i Nur'u tarif etmeye çalışıyor, bozmaya çalışıyor. Ümmet-i Muhammed'i yanlış yönlendirmeye çalışıyor. Bilinsin yani. Şimdi yazmış olduğu mesela 600 sayfa kitap var. Bir araya getirdi. Güya onun ismi verilmiş, o yazmış, toplatmış. 599 sayfası Darwinizmi anlatıyor. Yani Darwinizm çöktü diyor. 599 sayfa Darwinizmi anlatıyor. Son sayfasında diyor ki işte şöyle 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 şey yaptık delillerle Darwinizmi, bu anlattıklarımızı çökerttik diyor. Yani o anlatmış olduğu kitapta Darwinizmin reklamı yapıyor. Zaten oradaki sembol ve simgelerde değil mi? Hep onların o Lions kulüplerinin, Rotary kulüplerinin alamet ve simgeleri var kitapta yani. İşte bu Risale-i Nur dersi yapan gruplar da evet Risale-i Nur'un meslek esasına muhalif hareket ederek masonların ve münafıkların planlarına hizmet ediyorlar. Masonların ve münafıkların planları ne? Mukaddes şeyler, İslami şeyler, hakikatler gündeme gelmesin. Peki ne gelsin gündeme? Evet. Ateizm gelsin, deizm gelsin, teizm gelsin, bilmem ne gelsin, değil mi? Evet. Ama farkındalar böyle bir şeyin ama farkında değiller. Madem öyle bir marifetin var, ders yapıyorsun, öyle bir ders yap ki değil mi? Hiçbir vehim ve vesveseye yer kalmasın. Herkes kendi ihtiyacı olan şeyi oradan yapsın. Yoksa şu anda İmam Hatiplerde de öyle. Sürekli bu deizm, teizm gündeme geliyor. Peki gündemde sürekli tutan kim? Ehli iman yani. Sürekli konuşuluyor ya. Sürekli gündeme getiriyor. Çocuk da ne bilsin deizmle, teizmle.
Onlara muhtemelen ray takılıyor. Sorular geliyor abi.
Evet.
Onlar da bunu bir şiddet ihtiyaç olarak görüp.
Evet. İşte bilerek yapıyorlar. Sürekli o çocuklara bu soruyu soruyorlar. Yani deizmle, teizmle alakalı sorular soruyorlar. Ya eskiden ateist adam, deist adam kitap okurdu. Öyle değil mi? Onunla bir araya geldiğin zaman adam sana böyle hakikaten değişik, acayip sorular sorardı yani. Seni sıkıştırmaya çalışırdı. Şimdi kitap okuyan, düşünen ateist, deist nerede yani? Hep işte bu bahsedilen derslerde kulaktan duyma yani. Ondan duymuş, birinden bilmem ne yapmış, işitmiş. Bunlar doğru değil. Bunlar hem Risale-i Nur'a zarar veriyor. Risale-i Nur'un mesleğinde böyle bir şey yok. Risale-i Nur'da böyle bir şey yok yani.
Evet, hem de ümmet-i Muhammed'e zarar veriyor, merakları celbediyor. Risale-i Nur'da böyle mektuplar var. Üstad Hazretleri söylüyor. İnsanların merakını uyandırırlar, merak ederler. O gider o adamın yazdığı eseri ararlar diyor. O yüzden meraklarını uyandırmayın diyor. Bu ders yapanlar o manadaki ehli imanın merakını uyandırıyorlar. Evet, o meseleler hiç adamın aleminde yokken gidip araştırıyor yani. Bu masonların ve münafıkların planı bu. Peki bununla ne başa çıkabilir? Sebat ve metanet, sadakat. Lisanında istenileni yap. Abi. Ondan sonra masonlar ve münafıklar planları boşa çıkıyor yani.
Batılı tasvir safi ziyan.
Evet, batılı tasvir safi zihinleri ihlal eder. Madem bir hünerin varsa, marifetin varsa batıl şeyleri tasvir etmeden, bak bu söylediğim 25. sözün başında da var. Üstad Hazretleri diyor ki 25. sözdeki ayetler ya ehli fen tarafından, ya şeytan tarafından, ya ehli dalalet tarafından itiraza veya tenkide uğramış ayetlerdir diyor. Biz şüpheleri zikretmeden o ayetlerin cevabını verdik diyor yani o şeylere. İnsanın mesleği bu yani. Şimdi o deizmi, teizmi hallettik diye ders yapan adam ondan sonra ben zannetmiyorum halletsin şey yapsın yani. Bir hakikaten işin içinde olan bir ateist, teiste rast gelse onu perişan eder yani.
Tabii tıklanmada öbüründe gerçekten dediğin doğru yüksek oluyor.
Evet mesela çok güzel abi. Şimdi öyle ders yapıyor. Onun tıklanma oranı diyelim ki 1 milyon. Yani izlenme oranı. Allah'ı anlatıyor mesela. Onun izlenme oranı 100 bin. O tıklanmaları gene masonlar, münafıklar yapıyor.
Yani bak merak celbetmiş.
Evet.
Belki
Bu sefer bu çocuk da diyor ki ya bak bunlar çok izleniyor bu tarz dersler. Bunları yapalım.
İhtiyaç var onlara.
Evet.
evet.
Adam bir dünya para harcasa bu deizmin, teizmin reklamını yapamaz yani.
Evet.
Evet. Şimdi başka bir noktayı nazar abi şeyle alakalı.